A ve B tam sayıdır. 1 bölü A artı B eksi 6 artı 1 bölü A eksi B artı 4 eşittir 1 ise A bölü B kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar 1 bölü 2 ifade var. 1 bölü 1, 1 bölü ikinci ifade eşittir 1. Bunun 1 olabilmesi için A ve B tam sayı olduğu için 2'den başka durum olmaz arkadaşlar. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 eşittir 1 olur. Dolayısıyla A artı B eksi 6'yı 2'ye eşitliyorum. 6'yı karşıya attım. A artı B eşittir. Artı 6 olarak geçti. 2 daha 8. İkinciye geliyorum. A eksi B artı 4 eşittir 2. 4'ü karşıya atıyorum. A eksi B eşittir 2 eksi 4'ten eksi 2 olmuş olur arkadaşlar. Bunları taraf tarafa toplarsam B'ler gider. 2A eşittir 8 eksi 2'den 6. Her iki tarafı 2'ye bölersek A eşittir 3 oldu. A 3 iken A artı B 8 olduğu için B de 5 olur. Dolayısıyla A bölü B 3 bölü 5 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.